Niye söylemiyorsun benim bu tarafı olursa siz geliyorsunuz diye.
Ne kadar şanslıyım. Şöyle bir sarılayım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
İşte sonra ben kendim kütüphaneye gidince bu sefer ben kendi istediğim kitapları alınca.
Siz almak ister misiniz?
Dikkat etmemişler.
Güzel bir şey.
Benim hayatımda kütüphaneler çok kıymetli bir yer var. Esasında beni kitaplarla tanıştıran bir mekan olduğu için çağ değişti. Kitapların yerini başka şeyler alıyor. Bu çocuklar artık cep telefonlarıyla falan yaşıyorlar ama hissettikleri, fark ettikleri, keşfettikleri an bırakamayacaklardır. Bir şekilde kelimeleri fark edeceklerdir. Kelimelerin gücünü fark edeceklerdir. O gücü fark edince hikayeyi anlayacaklar. Hikayesi olan insan zaten bu dünyada varlık nedenini keşfetmiş insandır. Hikayesi olmayan işi zor. Hepimiz hikaye kurmaya geldik bu dünyaya. Hikaye yaratıp hikaye anlatmaya geldik. Asıl olan, kalıcı olan kelimeler. Bizden öncekilerin bize bıraktıkları. Çünkü onlara hiçbir şey olmuyor. Bunların enflasyonu yok. Dostoyevski'nin Ecinnilerinin enflasyonu yok abi. Kemal Tahir'i hep anacağız. Hep okuyacağız. Sabahattin Ali'yi, Victor Hugo'yu. O yüzden kütüphaneler çok önemli. Benim babam ilkokul mezunu bir çiftçi. Annem de okuma yazması olmayan bir kadın. Babamdan ben bana bir kitap almasını istedim. Nevşehir'de kitapçı yok. Kayseri'den bir kitap evine uğramış ve demiş oğlana bir tane kitap lazım. O zamanlar Ivo Andrić oradan Drina Köprüsü'nü almış. Çok sevdim o kitabı. Çocuklar aradan 40 yıl geçti. Benim senaryosunu yazdığım bir film Cannes Film Festivali'ne seçildi. Bir Zamanlar Anadolu'da. Emir Kusturica bizi evine davet etti. Filmle ilgili. Biz de Nuri Bilge Ceylan'la gittik. Kustendorf diye bir yer. Vedalaşıyoruz, ayrılacağız. Yönetmene ve bana hediye hazırlamış. Ne verdi lan acaba bize hediye verdi ya bu adam falan. Ne vermiş olabilir sizce? Ivo Andrić'in Drina Köprüsü. Şimdi ben kütüphaneme koydum. Babamın aldığı Ivo Andrić'le Kusturica'nın verdiği Ivo Andrić yan yana duruyor. Dedim ki babam 40 yıl önce zaten beni Kustendorf'a göndermiş. Adam o yolun taşlarını döşemiş.
Kitaplar o yolun taşlarını döşer. Ben de okudum falan demenize gerek yok. Zaten onun için kitap okunmaz. Siz o kitapları okuduğunuz zaman dünyayla olan ilişkiniz değişir. Artık başka birisi olursunuz. O kitap kapanır ve siz başka bir insan, başka bir kadın, başka bir erkek olursunuz. Bu çok müthiş bir şeydir. Zaten bunun için yaşarız hep. Değişmek için, dönüşmek için yaşarız. Not almak için değil, sınıf geçmek için değil çocuklar. Kitaplar bize dünyayı bağışlar çünkü. Yazan insan her şeyi yapar. Avukat olun, mühendis olun, doktor olun. Yani yazmakla ilgili bir şeyi beceren her şeyi becerir. Ben doktorum. Ben 48 yaşında gördüm o şeyi. Set, kamera. Ben sinemaya nasıl girmiş olabilirim? Çok okuyan yazmaya başlar. Yazdıkları içinde bir kısmı senaryo olur. Senaryolar filme çekilir. Ben o senaryo filme çekilirken abi oynar mısın dedikleri için oyuncu oldum. Edebiyattır bütün bunların başlangıcı. Ben o kütüphaneye gitmeseydim, o kitapları okumasaydım oyuncu olamazdım. Yönetmenlik yapamazdım. Çok okuyan eninde sonunda yazar bu arada.
Çocukların kitap yazması üzerine teşviklerim oldu, çalışmalarım oldu. Okumanın devamında yazarlık gelmeli çocuklar. Çocuk yazarlığı üzerine biz özel çalışmalar planlıyoruz İzmir'de. Çocuklarımıza yazdırmamız lazım. Kendilerini ifade etmeleri anlamında bu çok önemli.
Kitapları okumayı seviyorum. Çocukluğumdan beri hayalimdi kitap okumak. Çalıştım 20 yıl, emekli oldum. Emekli olduktan sonra vaktim olmadı diye düşündüm. Hep çocuklarım küçüktü çünkü. Eşimi kaybettim. Uzun bir zaman bunalımdaydım. Ondan sonra bunlarla çıktım bunalımdan. Kitaplar sayesinde toparladım kendimi. Şimdi kitap okumak çok iyi geliyor bana. Sürekli kitap okuyorum. Hizmetten çok memnunum. Ne zaman gelsem güzel güler yüzle karşılanıyorum.
Bazı kitapları çok sevdim. Özellikle Çıtır Çıtır Felsefe şeyini sevdim, setini. 5 yaşından beri okuyorum. Okula başlamadan önce babam ve annemle okumayı. Bu sene 36 kitap aldım ama evde de bayağı kitap okudum.
Gurur verici tabii ki. Biz de elimizden geldiğince onu yönlendirmeye çalışıyorduk. O da zaten hevesli olduğu için hani bizi zorlamadı. O yüzden kütüphaneler de bize faydalı olsun diye ben böyle bir baksın, incelesin diye götürüyordum onu. O da hep sevdi. Sırasıyla bittikçe gidip gidip alıyoruz. Sağ olsun kütüphaneciler de bize yardımcı oldular. Telefon, tablet vesaire işte oyunlar hoşuna gidiyor tabii ki çocuk olduğu için ama kitaba daha çok yönlendirmeye çalışıyoruz.
Emircan'da Kültür 68 kütüphanemizden totalde bu yıl 32 tane kitap ödünç almış olduk.
32.
Evet.
Abi seneye artıracağız. 32'de bırakmayız.
Devamını bekliyoruz.
Çok güzel oldu. Ne güzel 18. Bakalım bunlar içindekiler senin nasıl ilgini çekecek.
Aa, bu da verme.
Bunu okuyor. Ne kadar güzel. Şöyle alayım. Çok güzel.
Merhaba, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun hepimizin.
Çok teşekkürler.